Çeviri eleştirisiyle ilgili farklı modeller, farklı çeviri bilimciler tarafından ileri sürülmüştür. Çeviri bilimin bilim olarak kabul edilmesinden önce çeviriye yaklaşımlar tabii daha amatördü ve özellikle çeviri eleştirisi yapan kesim daha çok edebiyat eleştirmenleriydi. Bir çeviri eleştirilirken ya doğru ya da yanlış, iyi çeviri, kötü çeviri, güzel çeviri, sadık çeviri, sadık olmayan çeviri şeklinde subjektif değerlendirmeler yapılmaktaydı. Ancak günümüzde çeviri eleştirisi daha nesnel yapılmaktadır ve öyle de olmalıdır. Çünkü çevirinin araştırma nesnesi zaten çeviri ürünlerdir. Çeviri ürün olduğu için de biz eleştiriyi daha nesnel yapmak durumundayız. Nitekim 1985 yılında Raymond van den Broek bir model geliştirmiş ve bu model günümüzde hala uygulanmaktadır çeviri ürünü üzerinde. Van den Broek'a göre çeviri eleştirisi yapmadan önce ilk basamak kaynak metni analiz etmektir. Yani kaynak metindeki ifadeleri, sözcükleri, söz sanatları var mı yok mu, kaynak metni yazanın başvurduğu yöntemler, kaynak metnin cümle yapısı, sentaks vesaire bunlar analiz edilir. İkinci aşamada bunların çevirmen tarafından erek metne yansıtılıp yansıtılmadığı incelenir ve bu aşamada Popovich'in ileri sürdüğü, Anton Popovich'in ileri sürdüğü deyiş kaymalarından da faydalanılır. Deyiş kaymaları üçe ayrılıyor. İsteğe bağlı deyiş kayması, zorunlu deyiş kayması ve olumsuz deyiş kayması olmak üzere. Eğer çevirmen kaynak metindeki bir ifadeyi Türkçe'ye aktarırken söz gelimi isteğe bağlı olarak farklı bir şekilde aktarıyorsa, oradaki atasözü yerine Türkçe bir atasözü kullanmayı tercih ediyorsa, yani bir çeşit adaptasyon yapıyorsa ya da tam tersi adaptasyon yapmak yerine normal bir cümleyi, kaynak metindeki bir cümleyi deyimsel olarak aktarıyorsa bu isteğe bağlı deyiş kayması oluyor. Ancak Türkçenin kısıtlamaları ya da İngilizce'deki karşılığın Türkçe'de olmamasından kaynaklı bir deyiş kaydırması yapmak durumundaysa söz gelimi Türkçe ve İngilizce cümle yapıları birbirinden farklı. Biz fiili sonda kullanırken İngilizler ortada kullanıyor. Dolayısıyla bu da çevirmeni zorunlu deyiş kaymasına itiyor. Üçüncüsü de olumsuz deyiş kayması. Bazen çevirmenler kaynak metindeki ifadeleri yanlış anlayabilir ve yanlış aktarabilir. Buna biz yanlış aktardı şeklinde bir eleştiri yapmaktansa olumsuz deyiş kayması adını kullanıyoruz. Çünkü yapılan olumsuz deyiş kayması zamanla bir kazanıma da yol açabilir aslında çeviride. Söz gelimi Dramatik sözcüğü normalde dramatic, İngilizce çarpıcı demekken Türkçe dramatik yani üzücü anlamında kullanıla gelen bir false friend olmuş. Yani buna yanlış arkadaş deniyor. Biz bunu artık bir kazanım olarak görüyoruz dilimizde. Dolayısıyla bu Galatı meşhur bir kazanıma dönüştüğü bir durumda buna yanlış dememeliyiz. Bu olumsuz değiş kaymasını temsil etmektedir. Önce ikinci aşamada Van den Broek bu değiş kaymalarının tespit edilmesi gerektiğini savunuyor ve kaynak metindeki ifadelerin erek metne ne oranda yansıtıldığının incelenmesi gerektiğini söylüyor. Üçüncü basamakta da yapılan çevirinin öncül normlar içerisinden hangi kategoriye girdiğini, yani kabul edilebilir bir çeviri mi ortaya çıkmış, erek kitlenin beklentileri mi yansıtılmış, yoksa yeterli bir çeviri mi yapılmış, yani kaynak odaklı bir çeviri mi yapılmış, bu inceleniyor. Bu eleştiri modeli günümüzde hala pek çok çeviri bilimci tarafından çeviri ürün üzerinde uygulanıp o çeviri ürün hakkında bilgi sahibi olunabiliyor. İdeolojik yansımalar, sosyokültürel unsurlar bu şekilde ortaya çıkartılabiliyor. Yine tabii Van den Broek'un ileri sürdüğü bu model dışında başka çeviri bilimcilerin de farklı çeviri eleştirisi modelleri bulunmakta. Söz gelimi Türkiye'de eleştiri üzerine Profesör Doktor Muharrem Tosun'un kitapları var. Yine eleştiri üzerine Akşit Göktürk'ün Dillerin Dili kitabında çok temel düzeyde bilgiler yer almaktadır. Aynı şekilde Işın Bengi, Profesör Doktor Işın Bengi hocamızın hata avcılığı üzerine çeviri eleştirisi hakkında yazdığı makalede bu konuya ışık tutmak açısından oldukça faydalı bir kaynaktır.